Yemyeşil ormanın ortasında, küçük bir köyde yaşayan neşeli kız Zeynep'in serinleme macerasına hoş geldiniz. Zeynep, yazın sıcak günlerinde en sevdiği şeyin soğuk su içmek olduğunu söylüyor. Bir gün, ormanın derinliklerinde gezerken, Zeynep yaşlı ve bilge Tonton Kaplumbağa ile karşılaştı. Ormanın derinliklerinde. Tonton Kaplumbağa, merhaba Zeynep, seni görmek ne güzel. Bugün neler yapıyorsun diye soruyor. Zeynep, sıcak havada serinlemek için soğuk su içtiğini söyledi. Serinleme yöntemi. Soğuk su içmek serinletici olabilir ama mideyi kasarak sindirimi zorlaştırabilir, ayrıca solunum yollarını zorlaştırabilir ve migreni tetikleyebilir. Zeynep, o zaman ne yapmalıyım diye sordu. Zeynep, Tonton'un tavsiyelerini dinleyerek, sağlıklı ve serin bir yaz geçirmeye karar verdi. Sağlıklı yaz kararı. Sonuç. Soğuk su bazen serinletebilir ancak yemek öncesi ve sonrası ılık su içmek sindirimi kolaylaştırır. Egzersizde ve sıcaklarda soğuk suyu yavaş tüketmek sağlıklıdır. Sen de yazı sağlıklı ve serin geçir. Soğuk suyu doğru zamanda ve doğru şekilde tüketmeyi unutma.